Ölüm, hep başkasına olur sandığımız ama aslında en kesin gerçektir. Bir gün, gözler kapanacak, kalp duracak. Ve bizi ilk defa asla terk etmeyen bir gerçek bekliyor olacak, kabir hayatı. Müminin canı, alnı terleyerek, huzurla çıkar. Melekler rahmetle yaklaşır. Ama inkarcı için, can, vücuttan sökülerek alınır. Zor, acı ve huzursuzdur. Ölüm acılı mıdır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, ölüm sekeratı vardır. Bu, ruhun bedenden ayrıldığı andaki sarsıntıdır. Ama mümin için bu, bir geçiş kapısı gibidir. İnsan mezara bırakılır. Ayak sesleri duyulur. Sonra, tam sessizlik. İşte o an, kabir hayatı başlamıştır. Kabre gerçekten duyuyor muyuz? Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ölü, defin işlemi bitince insanların ayak seslerini duyar. İki melek gelir. Adları, Münker ve Nekir. Sorular sorarlar. Rabbin kim? Peygamberin kim? Kitabın ne? Kıblen neresidir? Dinin ne? Bu sorulara cevap verecek miyiz? Eğer dünya hayatında yaşamışsan, cevap verir kalbin. Ama sadece, ezberlemiş, sen, cevap veremezsin. Dilin tutulur. Mümin cevap verdikçe, kabir genişler. Işık dolar. Huzur gelir. Kafir cevap veremedikçe kabir daralır, sıkıştırır. Hatta kaburgalar birbirine geçecek kadar. Kabirde yalnız değilsin. Namazın, Kur'an'ın, sadakan. Sana görünür, siper olur. Bir ses gelir, senin için dua ediyorum. Mümin kabirde bekler ama bu bekleyiş acı vermez. Bir uykudan uyanır gibi, kıyamet sabahına hazırlanır. Kabir azabı ebedi mi? Hayır. Kabir azabı, mahşer vaktine kadar sürebilir. Ama Allah dilerse azabı kaldırır, affeder. Kabir, bizim ilk durağımız. Son değil, ama nasıl geçeceği, bu dünyada nasıl yaşadığımıza bağlı. Bugün tövbe varsa, yarın ışık var. Bugün namaz varsa, yarın dost var. Bugün Allah varsa, kabirde korku yoktur. Unutma, ölüm gelmeden önce tövbe eden kurtulur. Sen bu videoyu izliyorsan, Allah sana hala fırsat veriyor olabilir. Kalpten gelen bu hatırlatmaların devamı için abone ol. Ve kendin için bir dua et. Belki de bu video, senin için gönderilmiştir.